Deyim yerindeyse. Metinler Murat Çeri, seslendiren Duran Şahin.
Keçinin palamuda ettiğini palamut da keçiye eder. Yaptığın yanına kar kalır sanma. Senin de canını bir yakan olur. Benden ayrı hayal kurarsın ama kurduğun hayali bir yıkan olur. Hiç az görme işlediğin günahı, derdinden edemez oldum sabahı. Er ya da geç tutar masumun ahı, senin de boynunu bir büken olur. Sevgili dinleyicilerimiz, keçinin palamuda ettiğini palamut da keçi eder sözünü başka bir deyimle ifadelendirecek olursak, en uygun deyim eden bulur deyimi olsa gerektir. Ne demek istediğimiz, deyimimizin hikayesi anlatılmaya başladığında daha iyi anlaşılacaktır. Hikayesi şöyle. Eskiden, yani ormanların olduğu ve keçilerin bu ormanlarda rahat rahat gezebildiği zamanlarda, Uşak ormanlarında keçiler otlarmış. Her yerde olduğu gibi keçi sürüsünün içinde de isminin hakkını veren inatçı mı inatçı, çevik ve yaramaz bir keçi varmış. Keçi, keçiliğini yapıp bodurca bir palamut ağacına musallat olmuş. Ağacın üzerindeki son yeşilliği bitirinceye kadar bu ağacı otlamaya, dallarını koparmaya devam etmiş. Sonunda bu zavallı ağaç kurumaya yüz tutmuş. Sonbahara doğru da odunculuğa gelmiş ve palamuda kuruduğu için baltayı indirmişler. Sadece kökünün çevresinde 8-10 tane genç sürgün bırakmışlar. Onları da sivri bir hale getirmişler ve öylece bırakıp gitmişler.
Bahar gelince bizim inatçı ve yaramaz keçimiz alıştığı üzere yine palamuda gelmiş. Palamudu o halde görünce de hevesi kursağında kalmış. Ama ona palamut mu yok? O şevkle, neşeyle sıçrayıp yeni palamuda doğru yollanacağı sırada ayağa kaymış ve palamudun kökünde kalan sürgünlerden birine geçe kalmış. İnatçı keçi ne yaptıysa kendini saplandığı sürgünden kurtaramamış ve oracıkta can vermiş. Keçisini aramaya çıkan çoban, ilk olarak keçinin alıştığı palamudun oraya gelmiş. Bakmış ki keçi çoktan palamutta can vermiş. Keçinin bu palamuda ettiğini bilen çoban kendi kendine şöyle söylenmiş. Ben ne yapayım, dünyanın işi ödünçtür. Keçinin palamuda ettiğini palamut da keçi etmiş, ödeşmişler.
Deyim yerindeyse. Metinler Murat Çeri, seslendiren Duran Şahin.